Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Hey, yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey, yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack.
Eller ne bilsin be hoca. <laughs> Öyle misin? Ne iş kuruyor bugün? Bir göster bakalım. İş yaptığımız işleri. Kaza
Evet değerli izleyicilerimiz. Bugün Tekkeyincesi köyünde Abdullah Tanış'ın tarlalarındayız.
Saltanat diz boyu. Şey
Sabah 8'de başlamış olduğumuz
Görüyor musun hocam bak ha.
kazayağı çekme işine bir süreliğine ara vermiş bulunuyoruz. Şu anda hem traktörümüz biraz dinlensin hem de çalışanlarımız biraz dinlensin ve bir
Öyle değil, tarıma verilen kahve molası.
kahve molası babında böyle dinleniyoruz.
Buyur hoca efendim.
Evet.
Motorumuzu göster, kaz ayağımızı göster. Bisikletimiz bile var hocam, onu bile göster.
Evet arkadaşlar, şu anda sizden bu konuyla alakalı görüşlerinizi almak istiyoruz. Hüseyin Bey, sizdeyiz. Buyurun. Yaptığınız işten kısaca bahseder misiniz bize?
Ya neyden bahsedeyim hoca, ben yoruldum, ben bittim ya.
Biz kaldık.
Ben kaldım, tarlada kaldım ya.
Vallahi kaldık.
Çalışıyor hoca işte ya. Ekin ekecek hazırlık yapıyor kardeşim.
Piyasadan mazot durumundan bahset, gurbeden öyle mi?
Ya mazotu gurbeye ben ne hocam, ben zaten gitmişim ya.
Aynen öyle. Şimdi biz kanalımıza hocam hiç konuşmuyordu. Hocamız da konuşmuş oldu mu bu arada? Onu da tanımış oldunuz. Hüseyin dediği gibi biz hiç şeye bakmıyoruz. Sadece <laughs> biniyor, sürüyor, gidiyor, geliyor. Mazota gurbeye girdiğimiz zaman iş değişir.
2020 yılında tekrar tarlalarımızdayız ve artık ekim zamanına ulaşmış bulunuyoruz. Bundan dolayı şu anda karşıda görmüş olduğunuz traktörler buğday ekimini yapmaktalar. Ve bu işi biraz daha geriye bırakanlar ise şu anda tarlaları ekim için hazırlamakta. Şu anda Abdullah Tanış'ın tarlasındayız ve bu insanlar da topraklarını, tarlalarını ekime hazırlıyorlar ve bunun için şu anda gaz ayağı çekiyorlar.
Bir mola verdik.
Sabah başlamış oldukları işe küçük bir kahve molası verdiler ve şu anda kahvelerini yudumluyor arkadaşlarımız.
Gelin diyeceğiz de kimse gelemez ki şimdi hocam. Burada yakında kimse yok.
Evet yani ama gelmek isteyen olsa da bizim soframız, tarlamız, gönlümüz herkese açık. Şu anda bu işlemi yapan arkadaşımız Hüseyin Bey. Hüseyin Bey tarlalarımıza gaz ayağı çekiyor. Gördüğünüz gibi onun kardeşi olan Gökhan Bey ise
Traktöre pek binmez o diyor. Onu söyle muhakkak.
yok, bu adamın pek de traktörlerle işi olmaz, tarlayla işi olmaz.
Yani yıkar, bu temizler, yıkar.
Temizleme, evet kendisinin de söylediği gibi temizleme, bakım, onarım konusunda da bu arkadaş yetkilidir.
Gökhan kardeşim.
Bize arabasıyla kahvemizi getirdi. Kahve içiyoruz şu anda.
Arabası da babamın arabayı çaldım evden hocam. <laughs> Benim araba da değil.
Kendi arabasını şeye vermez zaten.
Tarlaya vurmamış.
Tarlaya vurmaz. Şey yapar yani, kıyamaz arkadaş.
Babasının arabayı kaçırmış gelmişti.
Yani baba malı denilen şey böyle bir şey olur. Hiç acımaz ona da. Görüyorsunuz. Şu anda bizden habersiz kahvesini yudumluyor arkadaşımız.
Kahvemiz var. Göster hocam.
Görüyorsunuz.
Ha şöyle ya.
Bisikletimiz burada.
Motorumuzu göster. Motorumuzu şöyle sağından solundan çek. Gaz ayağını göster. Merak eden arkadaşlar olabilir hocam. Belki hani markasını, modelini, şeklini görün. Belki de onun içinde bir öneri olmuş olur yani bizim kullandığımız abi.
Şimdi burada genel olarak kullanılan marka bu.
Merdanesini
Yani Matris'in Titan modelini kullanıyor bu arkadaşlar. Matris'in Titan modeli bu arazide en iyisi, en iyi iş yapan ve en çok işe yarayan pulluk.
13 hocam, 13'lü, matris 13'lü.
Traktörü gördüğümüz zaman ise
Kazayağı 13'lü hocam, hocam onu söyle.
deutz fahr 5110 modelini kullanıyorlar. Gayet memnunlar. Ağır işlerde olsun veya hafif işlerde olsun gayet iyi sonuç aldıkları bir traktör. Aynı zamanda ekonomik olarak da hani yakıt tüketimi olarak da gayet beğenilen bir traktör modeli bu. Çekişinde, tarlayı sürüşünde olsun, yaptığı işte olsun hiçbir şekilde olumsuz bir tarafı yok. Yani insanlar istediklerini bu traktörden alabiliyorlar. Tabii bunun dışında şu anda bu arazilerde daha farklı modellerde kullanılmaktadır. Hani hem büyük çaplı traktörler hem de orta halli traktörler de buralarda kullanılıyor. Gördüğünüz gibi bu da Matris 13'lü Titan modeli. Bu da bu arazide çokça tercih edilen gaz ayağı modelidir.
Diğer kullandığımız traktörleri de söyleyek hocam. Getir de.
Arazilerimiz burada bu şekilde görüyorsunuz.
Mevkimizi söyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi şu anda arazideyiz. Şu anda biz biraz önce elimizde var olan traktörden bahsettik ve bundan önce kullanılan traktörler konusunda bilgi almak için de bu konuyu Gökhan Bey ile görüşeceğiz. Evet Gökhan Bey, bundan önceki traktörleriniz neydi veya onlarla şu an kullandığınız traktör arasındaki fark neydi?
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Kısaca bunlardan bize bahseder misiniz?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hani eski traktör olarak sadece şunu söyleyeyim. Enter'den gireceğim ama Enter'i biz hatırlamıyoruz. Onları babamgil kullanmışlar. Enter'den sonra 5000'liği hatırlıyorum ben. Ford 5000'liğimiz vardı. Ciğer gibi motorudu. Rampa dinlemez, rampa aşağı. Arkaya yükü ver gerisini bırak. Ford öyleydi. Ondan sonraki motorumuz Massey Ferguson. Arkadaşlar da bilir, 285'lik serisi vardı. Çok yakar, çok kaçar hesabı. Biraz Massey'lerde şeyde var, badanaj olayı var. Sadece o huyunu sevmiyorduk. Önü çok ağırdı, arkası hafif olduğu için badanaja giriyordu. Ama çok yakıyordu. Çok dişimizi görüyordu. Aynı araziyi onunla da yapıyorduk. Ondan sonra
Peki ben sizin lafınızı keserek şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi kullandığınız traktör 4 çeker bir traktör.
Allah izin verirse.
Hani beygir gücü olarak bu daha güçlü.
Aynen.
Fakat piyasada şöyle bir algı var. Massey'ler hem tek çekerleri olsun hem de günümüzdeki çift çekerler, bu lüks ve ultra lüks grubu olsun. Hepsi piyasada tutulan bir traktör. Mesela bu Deutz Fahr'a baktığımız zaman bu çok da piyasada bilinen traktör değil. Yani çoğu bölgede bilinmez bunlar.
Aynen doğru.
Ama bu bulunduğumuz bölgede çok kullanılıyor. Size göre bir Massey, eski bir Massey kullanıcısı olarak aynı zamanda çevremizde de farklı modellerde Massey'leri mevcut. Onları bilen kişi olarak bu iki traktör arasındaki fark sizce nedir?
Bu biraz daha ekonomik hocam. Yakıt konusunda bu biraz daha ekonomik. Dediğiniz gibi bilinmiyor çünkü satış ağı mı yok artık. Servis ağı mı tam değil. Piyasaya mı sunulamadı o yüzden ama bizim köyümüzde şu an iki tane var. Doğru mu Hüseyin Hocam? Evet. İki tane var. Bir tanesi Yaşar Emmi'de, bir tanesi bizde. İkisi de 5110G serisi. Deutz Fahr dediğin gibi. C serisi bizim burada yok. Sadece G serileri var. Genelde New Holland ve Türk Fiat kullanılıyor bizim burada. Massey de var. Büyük bir tane 7716. Zaten arkadaşlarımız da bilir. Onunla bunun arasında dediğin gibi Massey çok konforlu. Bir kullanıcı olarak onları da söylüyoruz ama çok yakıyordu. Bu biraz daha ekonomik ona göre. İçi de konforu var. Biraz zıplama konusu var. O da tekerleğin büyük olması münasebetinden dolayı. Dediğin gibi tek çekerler var da insanlar elbet bir gün tek çekere de dönecekler de bulamayacaklar. Onların kıymeti çok kıymetli traktörler. Hatta biz bunu almadan önce Deutz 90'lığımız vardı. Agrolux belki de arkadaşlarımız da bilir. Biz onundan aldık. Onu da kullandık. 2 sene 3 sene kullandık mı ondan? 3 sene. 3 sene kullandık. Geri ondan sonra bu seriye geçtik biz. Massey'in tadı bir başka. Biz hatta 398'lik alalım dedik ama almadık. Biz bunu tercih ettik. Konforlu, rahat, yolda çok hızlı gidiyor. Kullandığı ve yaptığı işle ilgili bizim bulunduğumuz arazilerle ilgili tam eşdeğer bir traktör.
Peki şu anda bu mekanik olarak ne kadar sağlıklı bir traktör? Yani arıza konusunda falan ne dersiniz?
Yani arıza konusunda şöyle, Bundan önceki videolarımızda da biz zaten arkadaşlar biliyor hocam, sadece bizim arıza değil de problemimiz şu. Bunun debriyaj problemiyle, yani debriyajdan sıyırma problemi diyoruz biz, daha doğrusu kendimizi öyle adlandırdık. Bir duman atma olayımız var. Bir de arkadan gösterdiğini bilmiyorum arkadaşlara. Hidrolik çıkışlarından yağ kaçırma olayı var keçilerde. Bunu da yetkili servise biz sürekli bildirdik ama bunun probleminin G serilerde gösteriyorum, biliyorum oradan bakılıyor, görülüyor mu? G serilerinde bu olduğu söylendi hep. Ama biz bu problemi C serisinde bitirdik dediler bize. Sadece problemimiz o. Yoksa herhangi bir problemimiz yok. Arıza falan görmedi. Bir elektrik tesisatını yaktı, o da pancar yerini sürüyorduk biz arkadaşlar. Bayağı bir zorladık. O da bizden kaynaklanan bir şey. Bütün elektrik tesisatını yaktı. Doğru mu Hüseyin'im? Evet. Başka da problemimiz yok.
Peki yaşanılan bu problemler konusunda şu andaki Yozgat bölgesindeki şeyler,
Siz anlatın, ben devam edeyim hadi.
Hüseyin de bu arada bilsin de devam etsin.
servisler size ne kadar cevap veriyor?
Servis ağını hiç sorma hocam.
Sıcak suyu bitirmeyin.
Servis ağını hiç sorma. Biz servisten hiç memnun değiliz. Doğrusunu konuşmak gerekirse. Servisten hiç memnun değiliz. Biz bu dile getirdik bu problemlerimiz ama. Yoksa şu traktör sevilmez mi ya? O kadar araziyi Massey Ferguson 285'likle sürdüysek, Ford 5000'likle yaptıysa yani tabii ki bunlar kral traktör onların yanında.
Flying never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, too strong, bring a few on, the commander and the chief on, crew on, bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot, this a war zone.
Ayakkabını giymedin mi? Ama elektriklerini de atarsın ki var ya.
This a war zone.
Videoya konuşan arkadaşımız bizim köyümüzün imamı. Böyle boş zamanlarında geliyor yanımıza. Dediği gibi ben traktöre binmiyorum, siz de duydunuz. Benimki daha çok yıkama, yağlama, boya, badana işleri. Şu toza bak ya.
Kazayağı çektiğimiz tarla yaklaşık 35-40 dönüm. Buradan sonra başka tarlaya geçeceğiz. Büyük ihtimalle orada çekemeyebilirim.
Minute, make them aware. Well, I be sneaking in the back, but it's worth the clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud where the vision saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down. I'm cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop.
Amma tozuyor arkadaşlar. Yağmur yağmadı.
Yo, see me flying, never drop down, drop down.
Ama var ya demek ki zorlu oldu biliyor musun?
Aynen.
Kimmiş hocam şu bakabilir miyim?
This a war zone. Hey yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack.